Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı, AFŞİN Ticaret ve Sanayi Odası Başkanım, Ziraat Odası Başkanım, AK Parti İlçe Başkanım, Kültür Turizm İl Müdürüm. Hepinize hoş geldiniz diyorum. TUTAP Genel Başkanı Sayın Fikret Bey, hoş geldiniz diyorum. 2015'te UNESCO yolculuğuna çıktık Eshab-ı Kehf Külliyesi ile ilgili. Tabii süreç biraz farklı gelişti. Biliyorsunuz bulunduğumuz külliye Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait bir külliye. 2014 sonunda bir başvurumuz olmuştu. Külliyenin AFŞİN Belediyesi'ne tahsisini istemiştik. Küçük çapta bakım, onarım, temizlik masrafları bize ait olmak üzere 2015'te tahsisi gerçekleşti. Ardından UNESCO sürecine başladık. 6 aylık sıkı bir çalışmaydı. Zehmeri ayındaydı, hiç unutmuyorum. Ben buradan aramızda bulunmayan o katılımlara, katalog çekimlerine katılan hemşehrilerime de çok teşekkür ediyorum. Gönül elçilerinden gönüllü arkadaşlarımız katılmıştı. AFŞİN tabiriyle zehmeri zamanındaydı, kış aylarında. O soğukta saatlerce çekim yapıldı. Tabii bu işte bize TUTAP Genel Başkanımız Fikret Bey'in çok önemli katkıları oldu. Çok önemli fikirleri oldu. Daha doğrusu tüm çalışmaların iskeletini ve planlanması kendileri tarafından yapıldı. Biz sadece destek olduk. Geldiğimiz süreçte gördük ki bir şehrin tanıtımında, turizminin gelişmesinde UNESCO çok önemli bir yere sahip. Özellikle yapılan istatistiklere göre dünya üzerinde seyahat eden insanların, turistlerin %30'u UNESCO listesine göre seyahat ediyor. Bu da para harcayan, nitelikli turist dediğimiz kesim için yapılan bir istatistik. Biz dedik ki Kahramanmaraş olarak, AFŞİN olarak biz turizmde var olmak istiyorsak, turizm geliri elde etmek istiyorsak, insanlarımıza bu noktada da bir ekmek kapısı açmak istiyorsak sürece devam etmek zorundayız. Bir taraftan da bize miras olan manevi yükümüzü taşımak anlamında çok önemliydi. Bu ortamı hepiniz biliyorsunuz, yaşadınız. İkinci, üçüncü ziyaretten sonra alışkanlık yapıyor. Tekrar gelmek istiyorsunuz. Çünkü burada o manevi atmosfer var. Dedik ki bu tüm insanların ortak mirası. Tüm insanlara bunu mal edelim, tanıtalım istedik. İnşallah beraberinde de turizm geliri elde edecek konuma geleceğiz. Yine lavanta turizmiyle birlikte bunu desteklemek istedik. Bu konuda çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle aromatik bitkiler konusunda çok önemli mesafeler kat ettik. Önemli çalışmalar yaptık. Sonuçlar da almaya başladık.
Şimdi niyetimiz inşallah Rabbim izin verirse UNESCO Dünya Mirası kalıcı listesinde yer alabilmek. Burada da sizlerin desteği çok önemli. Polis faaliyetleri çok önemli. Tanıtım faaliyetleri çok önemli. İnşallah şehrin tüm dinamiklerini, STK'larını, siyasetçilerini, kurumlarını birlikte harekete geçirebilirsek birlikte biz bunu başaracağız. Biz sadece Afşin Belediyesi olarak Kur'an tahsisini yaptırarak bir ateş yakmaya çalıştık. İnşallah ticaret odalarımızda, siyasetçilerimizle, ziraat odamızda, burada yaşayan hemşerilerimizle, diğer kamu kurumlarıyla, Kültür ve Turizm Bakanlığımız ve İl Müdürlüğümüzle bu işe birlikte sahip çıkarak inşallah sonuca basın yayın organlarımızla birlikte ulaşacağız. Çünkü birlikte olmak sinerji oluşturuyor. Sinerjinin büyüklüğü de yine insanların ne kadar birlikte olduğuyla ilgili. Ben bu duygularla tekrar UNESCO Dünya Mirası Türkiye sergisinin ilk Afşin'de açılıyor olmasından dolayı gururumu, memnuniyetimi sizlere ifade ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olur diyorum. Hayırlı olsun diyorum. Kahramanmaraş'ımıza, Afşin'imize Dünya Kültür Mirası kalıcı listesinde olmak yakışır diyorum. Hayırlı olsun diyorum.